Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte orijinal Minecraft Launcher nasıl indirilir onu göstereceğim. Öncelikle Chrome'a minecraft nokta net yazıyoruz. Ya da sadece Minecraft yazsak da olur. Resmi site Minecraft Mojang diyor. Ona tıklayacağız. Tıkladıktan sonra e, buradan bir Türkçe yapayım. Oyunlar diyor. Minecraft diyor. Ücretsiz dene diyor arkadaşlar. Windows seçin. Değil. Şimdi aşağıda şimdi indir diyor arkadaşlar. Ona tıklayın. Minecraft Installer yükleyicisi. Minecraft yükleyicisi. Deyince açıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi kurulumunu da göstereyim size. Ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Next diyoruz. Ben de kuruluydu zaten. Onu bir sileyim önce. Remove diyoruz. Evet. Finish diyoruz. Bitiyor şu anda. Bitti şu anda. Ondan sonra bende yüklü olmadığı için sizde direkt indir çıkacak. Kurulumu tekrar açayım. Çalıştır diyoruz. Next. Next. Install. Burada yükleniyor arkadaşlar. Minecraft Launcher yükleniyor. Evet diyorsunuz. Yüklemesi yani o kadar da e, çok sürmüyor arkadaşlar. Finish diyorsunuz. Bir dakika. Finish diyorsunuz. Açılıyor arkadaşlar. Ama bir tane güncelleme yapıyor. Güncellendikten sonra açılması lazım. Gördüğünüz gibi.
Updating Minecraft Launcher. Minecraft Launcher yükseltiliyor, güncelleştiriliyor. Dosyaları buradan yüklüyor arkadaşlar. Bu yüklendikten, bu yüklendikten sonra hemen devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indi. Şimdi bu, bu videoda arkadaşlar sadece indirmeyi gösterdim. Bir de Minecraft'ın bir dahaki videoda orijinal hesap nasıl ücretsiz alınır onu göstereceğim. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.